Söyle.
Benim ateşim tarafından öldüm.
Senin
Neyden öldü?
Tarafından öldüm.
Koronadan mı?
Ateşim öldü. Ateşim tarafından öldü.
Nasıl öldü?
Tarafından.
Hmm.
hasta mıydı? Ne hastalığı?
Böyle patladı.
Hı.
Bir öldüm.
Hadi canım. Ne zaman oldu bu?
Ben uyudum.
Hı.
Bir baktım. O öldü.
Aa, üzüldün mü çok? Koronadan mı öldü arkadaşın?
Hı.
Sen şimdi çok yıpranmışsındır.
Bana balık al.
Tamam. Üzüldün mü çok? Seviyor muydun o arkadaşını? Nasıl öldü?
Uyudu da.
Koronadan mı?
Ha.
Aa. Annesi ne yapıyor peki?
Annesi öldü.
Annesi de mi öldü?
Ha.
O neden öldü?
Torundan.
Koronadan.
Ha.
Bu gerçek mi oldu yoksa rüyanda mı gördün?
Torunda.
Rüyanda.
Tetik durdu.
Gerçek mi gördün? Aa.
Ve bir de.
Bir gel, bir gel.